Bugün size e, web sitelerimizde kullanabileceğimiz, P H P scriptlerimizde kullanabileceğimiz çeviri uygulamasını tanıtacağım. Öncelikle uygulamamız, e, size bir uygulama application olarak gelecek, bir kod halinde gelmeyecek. E, bugüne özel, hatta bugün değil yarına özel diyeyim. Bugünden itibaren yarın özel. E, mebularts lisans koduyla herkes kullanabilecek, e, uygulamayı. Buradan öncesinde girelim buraya. E, yeni bir script bu. Sadece deneme amaçlı ben İngilizce, Türkçe, Almanca ve Azerbaycanca şey yaptım. Şimdi buradan, e, sadece İngilizcemiz var diyelim. Script İngilizce olarak şey yapılmış. Dışa aktar diyebiliriz veya, e, cPanel üzerinden dil dosyamızı, e, çıkartabiliriz veya F T P üzerinden. Select file diyoruz. İndirilenler kısmında olacak bu. E, bunu alalım. İndirdiğimiz dosya. Hangi dile çevirmemiz istiyoruz? Buradan dil seçeceğiz. Ee, mesela Japonca var mıydı? Bir bakayım. Japonca'ya çevirmemişiz. Japonca'ya çevirelim bunu. Translate diyoruz. Bekliyoruz. Dosyamızın büyüklüğüne göre, e, bekleme süremiz biraz değişebiliyor. Ama eksiksiz bir şekilde çevirisini yapıyor. Evet. Çeviri tamamlandı. Zaten gördüğünüz gibi ses de verdi. Burada çeviriyi tamamladığını görebiliyorsunuz. Tamamını yapmış. Ee, buraları değiştirmiyor. Buraları kendimiz değiştireceğiz. Bunu da nasıl yapacağımızı göstereceğim hemen. İlk önce bunu Japanese olarak, e, kaydettim. İndirilenlerime girdim. Bunu açtım. Yukarıda Japanese dedim. J A'ymış kodu. Yani buna tabii ki internet üzerinden de bakabilirsiniz. J P olarak Galiba. Bunu C T R L S yaptım. Buraya dili içe aktar. Bu tabii ki sizde olmayabilir. Dediğim gibi F T P dosyalarınızın içerisine atabilirsiniz. Yanlış oldu. Dosya seçin üzerine bırakmam gerekiyor. Dili içe aktar dedim. Dil içeri aktarıldı. Ee, burayı C T R L F beş yaptım. Türkçeden, e, Japanese seçtim. Evet, buralar böyle oldu. Bu şekilde. Bunlar zaten kategori isimleri olduğu için çevrilmiyor. Yani kendimiz koyuyoruz bu isimleri. Ama tabii ki dil dosyasının içerisinde sizde, sizin sitenizde bu kısımlarda varsa buraları da çevirecektir. Gördüğünüz gibi tüm her yeri çeviriyor. Bunun haricinde daha çok çeviriyi de burada yapmış oluyor zaten. Gördüğünüz gibi tüm her şeyinizi Japonca'ya çevirdi. Mesela Azerbaycan dedim. Azerbaycan. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Kodları aylık olarak alabiliyorsunuz. Ee, şu anlık. Tabii ki yıllık vesaire isterseniz, yani daha uzun süreli bir kod isterseniz bunun için benimle iletişime geçersiniz Telegram üzerinden veya direkt burada benimle uğraşmak istemeden direkt Purchase butonuna tıklayarak da, e, alabilirsiniz. R on kullanıcılarına aylık elli T L, dediğim gibi ayın on yedisinde ve şu anda yayınlandıktan sonra ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz programı. Daha sonrasında R on kullanıcılarına elli T L, e, tüm Türk kullanıcılara seksen T L, yurt dışına da yirmi dolar olarak satışı olacak. Şimdiden herkese kolay gelsin diyelim.